Bugün sizinle Kafa Topu'nun ilk bölümünü oynayacağız. Çok heyecanlıyım. İşte şimdi başladık. Thunder Gaming. Arkadaşlar sizinle Thunder Gaming'den birlikte olacağız. Adım Efe. Artık ben futbol oyunları çekeceğim mobilde. Yaza geldiğinizde ise büyük bir sürprizim var. Ama sonuçta sürprizler söylenmez. Yazı bekleyeceğiz ve arkadaşlar ben Efe. Kendime. Arkadaşlar benim bildiklerim promosyon kodları var. Daha ben promosyon kodu yazacağım. Arkadaşlar eğer videonun devamı gelirse ve bayağı beğen, beğeni gelirse ve izlenme gelirse promosyon kodu yapabiliriz. Ama yapabiliriz. Bayağı izlenme gelmesi gerek. İzlensin. Ben videoyu duraklatıyorum. Birazdan. Evet arkadaşlar, Facebook'tan bağlanarak iki bin sekiz yüz altı, iki bin beş yüz altın kazandık. Şimdi marketten bir şey alayım mı yoksa sizi trolledim arkadaşlar. İlle de izleyeceksin videoyu ha. Hayda. Arkadaşlar güçlendikçe efsaneleri falan geçeceğiz ama şimdi ilk amatörde oyun yok. Yok. Hadi yapalım. Arkadaş çok kasıyor ya. Hmm. Resmek için topu dondur.
Mantıcı abi ne Allah aşkına ya. Abi çok kasıyor ya. Abi çok kasıyorsun ya. Ya sonunda bir tane attım. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Klon kaleci yaptık, adam kendi kalesine attı. Arkadaşlar pek konsantre olamıyorum. Üzgünüm. Gol be! dört sıfırdan çevirmek diye buna denir senin. Ya bunların hepsi çok kolay ya. Hayır ya. Mantıcı önde, önce mantını ye, ondan sonra ye. Mantı. Arkadaşlar bu videoyu maalesef burada sona erdiriyoruz. Çünkü e, bayağı uzun olmasa da bu seferlik böyle oldu. Her zaman e, altı yedi dakikalık olacak ve bayağı uzun bölümlerimiz olacak. Bundan sonra da e, başka oyunlar da oynayacağız. Şimdilik görüşmek üzere.